Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte değişik değişik bloklar alacağız. Evet arkadaşlar, gerçekten değişik şans bloğu gibi arkadaşlar. Çok değişik. Yani arkadaşlar şimdi hangi yerden açıl alındığını göstereceğiz. Hangi yere tıkladığınızda. Evet arkadaşlar, Education'a tıkladığınızda arkadaşlar o oluyor. O bloklar geliyor. Şimdi dünyaya girelim. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, şans bloğu gibi. Arkadaşlar şans bloğu bence yani onlar ama hayatta kalmada bir de bir kere vurduğunuzda kırılıyor. Çok güçsüz. Bunun troll çok fena olur. Arkadaşınız kırayım derken bir tek atar. Ee, ölür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yine sevdiğim şeyi aldım. Evet. Evet arkadaşlar, şuradan arkadaşlar bunlardan alıyorum. Retro neymiş? Redron mi <laughs> arkadaşlar? Evet arkadaşlar, buraya koyayım hepsini. Şimdi ve buraya tıkladığımda havaya uçtu ve çöp çıkıyor içinden. Çöp oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar çöp yapma yöntemi bulduk yani. Arkadaşlar ben bunu gösterdim ama çöp fırlatıyor bu. Gerçekten. Ben böyle çöpü çöplesem ne olur? Çöpü çöplüyorum arkadaşlar. Ve çöp geliyor. Bu iki çöpü çöpleyeceğim. Çöp yapacağım. Bakayım ilk kaç tane geliyor. Ya kazıklandım. Evet arkadaşlar, mutantlanmış, çifte kavrulmuş oluyor. Ben diğerlerini aslında bilmiyorum. Arkadaşlar bir tek bunun ne olduğunu biliyorum. Şimdi bunu yaptığımda çöp geliyor. Çöp atıyor arkadaşlar. Çöp atıyor. Bildiğiniz çöp atıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. E, bunlarda da oluyor. Bu yangın bile çıkartıyor yani arkadaşlar bazen. Bir kere çıkarttı bende. Şöyle bütün hepsini koyuyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Şey. Ateş. Evet arkadaşlar. Hepsini koyuyorum şu an. Hop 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 hop. Arkadaşlar bir sürü geldi. Artık çöpe doydum yani. Çöp ye ye. Bir tane daha çöp.